Evet, G S M güçlendiricimiz geldi. Şunu çatıya takacağız. Şu bağlantı aparatları. Şu da on beş metre kablo. Çatıdan aşağıya kadar inecek. Odaya kadar. Şu da modeme takılacak olan soket. Ee, upload download için. Burada G S M sinyali çok düşük iki. İnşallah bununla beraber dörde çıkaracağız. Bir de taktıktan sonra bakarız. Küçük bir çekim yaparım. Omni diye geçiyor bunlar. üç yüz altmış derece sinyal alıyor komple. Bir de düz antenler var. Onlar, onlar daha değişik. Ama bu üç yüz altmış derece diye. Her yerden gelen sinyal alıyor. Evet, sinyal güçlendirici çatıya taktım. G S M sinyal güçlendirici. Şuradan bacadan aşağı indirdim. Çatının içinden yürüyor. Bacadan iniyor. Modeme bağladım. Şu anda modemim dört dişe çıktı. Sinyal gücü iki idi. Artık dört. Testini de yapalım hemen. Türk Telekom'dan testi de yapalım. Aa, başlat. Bakalım ne kadar hızımız var. dört tane alet bağlı. O yüzden biraz düştü. beş tane alet bağlı. Ama download'ı iki misli güçlendirdi. Upload'da bir nokta iki falandı. Evet, Superbox eskisinden çok çok daha iyi oldu. Havanın durumuna göre de değişiyor. Bazen kırk beş elli oluyor. Upload'da yirmi falan oluyor. Şu anda biraz düşük seviyede. Bir teste bakalım. Gene ortalamasını almak lazım. Evet. on dört on beş mega, megabit per second'da download yapıyordu. Şimdi bayağı düzeldi. Ping de yirmi üç, o da güzel.
Yani ortalama otuz download geliyor. on upload geliyor ki da bize yeter video yüklemek için. Bu işi de başardık antenle beraber. Bakalım Emine Hanım ne yapıyor? Kanalın sahibi ne yapıyor? Günaydın.
Günaydın, günaydın. Hayırlı sabahlar. Çay içiyorum. <laughs> Buyurun sizi içelim. Beraber içelim.
Afiyet olsun. Hava harika bugün. Bugün çekim ben yapayım. Açılışı sen yaptın, çekim ben yapayım. Şu çimleri ekmiştim. Onları göstereyim. Bir haftada memleketin güzel tarafı bu. Bakın bir haftada ne oldu çimler. Karşıda vardı, gene ekmiştim. Doldurdu şeyi. Harika oldular. Şu köşeye ekmiştik yine. Onu da doldurdu. Bir haftada. Bu arada büyüdüler. Artık kel görünmüyor. Benim gibi kel görünmüyor. Hava harika, deniz harika. <laughs> Balıkçılar sahildekiler de balık tutuyorlar. Yavaş yavaş kalkan da başlar. Kalkan avı da. Palamut halen devam ediyor. İstavrit bol. Evet Emine Hanım, kanalın sahibine ben vereyim, o devam etsin.
Hayırlı günler. Allah'a emanet olun diye.
Kapatıyor musun? Sonra, sonra başka bir video çekeceksin.
Evet. Evet. Like atmayı beğenmeyi, abone olmayı beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın bunu.